Tabii ki çok zor bir karardı. Alman Federasyonu beni çok istiyordu. Buraya gelmeden önce bana çok baskı yaptılar. Tabii ki benim amacım her zaman A milli takımın için oynamaktı. Ve bu fırsatı buldum. Her insanın hayal ettiği yer A milli takımdı. Ve bu şansı ben buldum. Ve çok mutluyum burada olduğum için. Ya, ligde zaten çok iyi bir hoca olduğunu gösterdi zaten. Ben de onu çok beğeniyorum. Hem Şampiyonlar Ligi'nde oynadı ve kalitesini de gösterdi. Oyunculara nasıl iyi olduğunu da gösteriyor. Bağlantıları çok iyi oyuncular. Sık sık konuşuyor. Ve o yüzden ben onunla her zaman oynamak istemiştim ve hayalim buydu zaten Fatih Hoca'da sahada oynamak ve bu şans bana geldi ve çok mutluyum. Ben burada çok kendimi iyi hissediyorum ve hiç Almanya milli takımında oynamak istemediğim için buraya ben kararımı verdim ve buraya tercih ettim. İnşallah tabii ki buraya geldiğimde de Türkiye'yi en iyi şekilde temsil edeceğim. Kendime güvendiğim için ben buraya geldim. Kendime güvenmeseydim daha çok ara isterdim. Ama kendime çok güveniyorum. Ligde de zaten performansım çok şükür iyi gidiyor. Burada da o performansı burada göstermek istiyorum. Evet, ilk maçlar tabii ki istediğimiz gibi olmadı. Ama inşallah bu iki maçta da iyi bir performans göstereceğiz. Tabii ki üç puanları istiyoruz biz. Ne olursa olsun. Öbür rakipler tabii ki Macaristan ve Romanya. Onlar inşallah beraber oynar. O zaman gün bize güler. Ve 3 puanı da alacağımıza çok inanıyorum. Buraya geldiğimde çok farklı şeyler gördüm. Beni hemen yanına aldı oyuncular. Sağ olsunlar abimler. Hemen takıma sığındım. Ve o benim için çok önemli. Her oyuncu için bir takımda arkadaşlık ve abilik çok önemlidir. Çünkü kendini o zaman rahat hisseder, iyi hisseder ve o olduktan sonra zaten gerisi gelir.
Bu kadroda onlardan kimse var mı?
Tabii ki var. Bunu ben her zaman söyledim, röportajda da söyledim. Ben orta saha oyuncu olduğum için en çok beğendiğim oyuncu Nuri abi ve Selçuk abi. Zaten antrenmanlarda da onlardan teker teker görerek bir şeyler daha katıyorum ve öğreniyorum. İnşallah onlarla da ileride iyi vakitler ve iyi güzel zamanlar geçireceğim. Şimdiki hedefim tabii ki Bundesliga'da kendimi daha çok oyuna vermek, daha çok pozisyonda olmak ve oynamak istiyorum. Hedefim her zaman İspanya'ydı benim, Almanya Ligi'nden sonra. Ama nasip kısmet her şey olabilir futbolda. Zor bir karar. Tabii ki Süper Lig çok iyi bir lig. Gittikçe daha çok gelişiyor gördüğüm kadarıyla. Her zaman Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynayan Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş da daha katılıyor. Ama benim amacım şimdilik Bundesliga'dan sonra İspanya.
Benim buraya gelmemin sebebi Abdullah Ercan ve Erdal Keser. Onlar beni çok istemişti milli takıma gençken U16 ve U17 milli takımda. Onların sayesinde ben buradayım. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Onların çok emeği var buraya benim gelmem için. Ve Mesut abiyle daha karşılaşamadım. Kendisini insan olarak daha tanımıyorum ama sadece duyduğum kadarıyla çok iyi bir insan. Kız arkadaşı da bizim oradan geliyor. Çok şeyler de duyuyorum. Onun için tabii ki çok iyi bir fırsat Arsenal'a gitti. Ona buradan başarılar dilemek istiyorum. İnşallah onun gibi bir yerlere gelebilirim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Başarılar.
Başarılar.